Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Atıcıoba köyüne geldik. Gönen merkeze yaklaşık dokuz on kilometre mesafedeyiz. Çok şirin ve havadar bir köydeyiz. Burada bizim bir dönüm yüz beş metrekareden oluşan hem bir tane oturulabilir evimiz var hem de yıkık dökük bir evimiz var. Yola cephe ve köy meydanında burası. Köy meydanını şöyle birazcık gösterelim. Camimiz hemen karşıda. Köy meydanı bu şekilde. Ee, dağlar, özellikle mis gibi orman havası karşıda. Zaten camimiz var, muhtarlık var, süt toplama merkezi var. Ee, yolumuz da bu şekilde şu anda. Evet, e, şu andaki evimizi gösterelim. bir artı bir yeni yapılmış bu ev. Şu anda oturulabilir vaziyette. İlk önce orayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, buranın arsası çok büyük ve cephesi çok geniş. Bir dönüm yüz beş metrekareden oluşmakta. Evet, evimizin içerisine girdiğimiz zaman bu evi yeni yapmışlar. Çok fazla da kullanmamışlar bu arada. Oturulabilir vaziyette. Böyle minik bir bir artı ev yapmışlar. Ee, gördüğünüz gibi zaten oturma odası şeklinde e, kullanıyorlar burayı. Bir tane bir odası var e, bu köy evimizin. Devam edelim. Hemen burada da küçük bir odası var. Maşingasını kurmuşlar. Tabii şu anda ne zamandan beri, uzun zamandır e, oturmadıkları için burası hem yolu görüyor hem de bahçeyi görüyor. Şu yan tarafta bir tane lavabomuz, W C'miz var. Ve küçük bir mutfağımız var. Orayı da göstereyim sizlere. Şöyle yavaşça. Evet, burada da bir e, mutfak alanımız var. Sevgili izleyicilerimiz, elektrik, su aboneliği tabii ki var. Şu anda kullanılmasa da. Yavaş yavaş bir artı bir minik evimizin içerisinden çıkışımızı yapalım. Bahçeyi çok az bir şekilde göstereceğim ve devamını sizlerle paylaşacağım. Evet, farklı meyve ağaçları var bu köy evimizin içerisinde. E, şu çalıların olduğu bölüm e, biraz daha gidince sınır bu arada. E, gördüğünüz gibi işte cevizli var, iğde var, incir ağaçları var, değişik meyve ağaçları var. Şu anda tabii ki atıl vaziyette olduğu için ama buranın arsası çok büyük ve yola cephesi oldukça fazla. Tam bir dönüm yüz beş metrekareden oluşuyor. Yan tarafta bir taş evimiz varmış bu arada, gösterelim yavaşça. Burası yıkılmış vaziyette. Ee, siz buraya da hem zaten burada bir evimiz var, elektrik su aboneliği var. Hem de buraya bir ev daha yapabilirsiniz. Arsası çok büyük çünkü ve yola cephesi de oldukça fazla. Atıcıoba köyü gerçekten çok nezih köylerden, sakin köylerden bir tanesidir bu arada. Yavaşça devam edelim dışarıya doğru.
Evet, birazcık bakımla gerçekten burası muhteşem bir yer olabilir. Evimizi zaten gösterdik. Bir artı birden oluşuyor. Tam köy meydanına cephe bir yerdeyiz bu arada. Şöyle. Kadastro yoluna cephe devam ediyor. Şuradaki direğe kadar bu arada. Direğimize kadar e, burası cephesi komple devam ediyor. Evet, sınırımız burada bitiyor. İçerisinde şöyle gösterelim yandan. Hem manzaraya da hakim oluyorlar. Çok eskiden böyle toprakla, taşlarla ve tuğlalardan iki katlı bir ev yapmışlar. Şu anda tadilat projesiyle o evi yeni bir eve çevirebiliyorsunuz. Arka tarafta zaten görünüyor mu bilmiyorum ama erik ağacı var. Farklı meyve ağaçları var. Köyün üst kısmındayız. Evet, yola cephesi oldukça fazla. Tam bir dönüm yüz beş metrekareden oluşmakta. Ve şöyle bir gösterelim köy manzaramızı. Hemen caminin karşısında burası bizim sevgili izleyicilerimiz. Özellikle bir dönüm yüz beş metrekare arsanın fiyatı da çok uygun. İki tane de, bir tanesi oturulabilir vaziyette, bir de altı vaziyette bu arada. Evet sevgili izleyicilerimiz, bir dönüm yüz beş metrekare arsa içerisinde ve yola cephesi olan, bayağı bir mesafesi olan e, köy evimizi sizlere tanıttık. Bir artı bir oturulabilir bir evimiz var. Aynı zamanda e, yıkık dökük de olsa yine tadilat projesiyle belediyeye başvurunuzu yapıyorsunuz. Hiçbir masrafı olmadan bildiriyorsunuz ve e, o yıkık dökük yere de yeni bir ev yapabiliyorsunuz. Fiyat olarak da çok uygun emsallerine göre. Yola cephesi oldukça fazla. Cami zaten karşınızda. Yine e, ufak bir dinlenme yeri var. E, köylülerin özellikle havadar bir yerdeyiz. E, dediğim gibi dokuz on kilometre mesafede Gönen merkeze çok yakınız bu arada. E, drone görüntülerini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Köyde e, bir yaşam isteyenler için sakin ve çok güzel nezih köylerden bir tanesindeyiz. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. E, telefon numaramı paylaşıyorum. Fiyatı da açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Venüs Gayrimenkul T V kanalıma abone olmayı, bizi lütfen beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgili izleyicilerimiz, Atıcıoba köyündeki e, Gönen merkeze dediğim gibi dokuz on kilometre mesafesindeki yıkık dökük de olsa köy evimizin arsasının çekiminden sonra hemen meydana gelmek istedik sizler için. Burası köy meydanının e, kahvehanesi. E, çok havadar bir yerdeyiz. E, bir yanda zaten kahvehanemiz var. Hemen arka kısmında camimiz var. Ve böyle keyifli bir yerdeyiz. Şöyle kısaca sizlerle de paylaşalım manzaramızı.
Evet, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. E, fiyatımızı açıklama kısmında sizlerle paylaşıyor olacağız. Venüs Gayrimenkul T V kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.